Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yandex'te Brawl Stars'ın diğer sürümünü oynayacağız. Kanalıma videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlıyorum. Reklamı kapat. Senin adın ne? Hayır hocam. Birisi bana kulüpte çakma ayra diyordu. Aha. Mega kutu. Büyük kutu. Seviye güç puanı verdi. Bu arada bunlar paralı biliyor musunuz? Elmaslar bu oyunda da paralı. Neyse arkadaşlar. Bu oyunda elmas kasmak çok kolay. Sadece maça giriyorsunuz abi. Arkadaşlar mesela buradan mini oyunlar diyorsunuz. Brawlman. Brawlman'i merak ettim ya. Karakteri kontrol etmek için okları kullan. Oyuncağı var. Karakteri kontrol etmek için kaydırın. Tamam. Mobil cihaz için demişti onu. Sana kaydırıyorum. Ama kontrolsüz kanka ya. Harbiden kontrolsüz. Ben burada bekleyeceğim. Geleni öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel lan. Aldım. Son anda aldım ha. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Adamlar gri olunca bizden kaçmaya çalışıyor. Ama gri olmayınca bizi yakalamaya çalışıyorlar. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu bilgisayardan da oynuyordum. Ama bilgisayardan ekran kaydı alamadığım için maalesef daha rahat çekemiyorum. Arkadaşlar bu arada şu anda yedi elmasım var. Yani bu maçta kaybedince yedi elmas alacağım şu an. Ve herkes niye benim peşimde yani? Kanka şöyle söyleyeyim, ben sıkıştırıldım şimdi. Neyse yukarı gidelim bari. Bir boklar vardır orada. Hocam bu noktalar altın veriyormuş. Yıldızlar da elmas veriyor, ben öyle biliyorum. İşte öldürdüğümüz adamlar mı bilmiyorum. Devam etmek ne ne? sekiz elmasımız hayırlı uğurlu olsun hocam. Bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Çok özledim arkadaşlar ya. Bu arada P C'den de oynanıyor. Yani bilgisayardan. Gitti.
Şöyle bastık bakalım. Hadi be. Niye sürekli Shelly güç bana veriyor? Bu arada benim eski hesabımda Lily vardı. Bir dakika, Brawl Pass etkinleştirebiliyor muyum? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Lan oyundan çıktık. Oğlum bu niye böyle? Ha tam tam ekran oldu da. Tam ekrandan çıktı be. Tamam. Niye tam ekran olmuyor anlamadım ki ben. Bir dakika. Arkadaşlar sonunda girdik. Bu arada geriye güç bana verdi lan. Niye sürekli geriye veriyor anlamadım ki ben bu oyunu. Buradan da büyük kutu alıyoruz bir tane. Oğlum bir tane karakter ver artık ya. Zaten e, büyük kutulardan karakter çıkmıyor. Ücretsiz kutulardan da. Arkadaşlar bu arada Google'dan siz de şeye girebiliyorsunuz. Yendex'e. Bu arada e, Google'a Yandex yazıyorsunuz. Sonra orada Yandex yüklensin mi diyor. Ondan sonra siz de Yandex yüklüyorsunuz. Ya bunların hiçbir gerek yok. Play Store'a gir, oradan Yandex yaz yükle abi. Öyle yani. Play Store'a böyle işte. Reklamı kapat.
Let's do this.
Sonra. Kardeşim yani saldırısını biraz elmas alındı. Arkadaşlar da şimdi bir ayarlara girelim bakalım. Ayarlar. Sesleri kapalı ama bu ya. Arkadaşlar. Ejderha savaşçıyı göster. Kapalı. Mesela bu ne işe yarıyor ki? Anlamadım. Ha. Böyleymiş. Böyle de oynayalım mı arkadaşlar? Bence böyle oynayalım. Oyun zamanı. Arkadaşlar. on beş dakika sonra. Bir de brawl çizgiler var. Bunu da unuttum. Bir nesne seçmek için üzerine tıklayın. Tamam.
Nasıl oynanıyordu ya bu? Mesela şuraya basalım. Ha, böyleymiş. Şimdi buradan tamam. Elması var ya, şuraya koyalım. Şu mücevheri de alalım, şuraya koyalım. Ve en skor ile şu anda iki elmasımız var. Bunu da koyalım. Sonra bunu koyalım. Ondan sonra bunu koyalım. Ve evet. Evet arkadaşlar. Ama ben niye siz malmışsınız gibi anlatıyorum ki? Yes! Anana. Annem ağzına sıçacak herhalde bağırdığımda. Oğlum niye sıçıyor ya? Bir dakika. Şunu alalım. Şuraya koy abi. Şunu şuraya koy. Şu altını şuraya koy. Ondan sonra şu mücevheri şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şu mücevheri şuraya koy. Şunu şu krediyi şuraya. Aa doğru. Şu krediyi şuraya koy abim. Ama en son elmasları düzenleyelim. Ne oldu? Şimdi izleyicime, izleyicilerime mal diyen kendi maldır. İşte aldırış etmeden söylüyorum. Ya. Ya. Bu arada bizim sınıf taklit ediyormuş. Herkes miyav diyor, bütün sınıftaki kızlar miyav diye miyavlıyor. Kedi mi sanki ya? Şimdi arkadaşlar beşinci kredi, rengarenk krediyi nereye koyacağız oğlum? Bir dakika, şu anda benim aklım... Oğlum ben <laughs> az önce ne yapıyordum, şimdi ne yapıyorum ya? Bir dakika, burada bir tane rengarenk kredi olması lazım. Aba yazıyor. Bir dakika. Ha, çaprazdan gidemiyor bu, doğru. Bir dakika. Miyavlasa. Puan iki yüz elli şu an.
Bak şimdi şuraya koy şunu. Şunu şuraya koy. E ne bok değişti? Oğlum bak her yerde oldu ya. Şunu şuraya koy, bitti zaten oyun. E bitti ki oyun. Şimdi şunu şuraya koy abi. Sonra şunu şuraya koy, yer değiştir, bitti. Hı. Mega kutu açıyoruz şimdi arkadaşlar. üç ya. Oğlum niye üç veriyorum? Başkası olsa yedi verir ya. Aha bir şey geliyor. Arkadaşlar parlıyor. Bir dakika. Arkadaşlar burayı kesiyorum. Üf, arkadaşlar Barley geldi ya. Lan ne gelir acaba? Bu arada kankalar alakası yokmuş. altı, beş, iki verse bile karakter çıkabiliyormuş yani. Arkadaşlar. Benim profil fotoğrafım ne olsun? Burada Kenji olsa Kenji seçerdik ama. Bu arada benim eski hesabımda Kenji vardı. Kenji. Bir dakika bakalım bu oyunda kaç tane karakter var? Bu oyun niye bu kadar kasıyor ya? Öyle. doksan bir savaşçı var. Normal oyunda doksan dört var. Orada efsanelerden kaç tane var ya? Buna kaze geldi mi arkadaşlar? Yok gelmemiş. Bak şu Kenji vardı bende. Ama yanlışlıkla Kenji. O sözü seçtim yanlışlıkla. Kenji diyeceğim buradan. Üf, oğlum niye çıkıyorsun? Tam ekran. Haha, az kalsın o öyle kalıyorduk. Ebenin amı. Tövbe tövbe. Neyse. Etkinleştir. Oha. Oha kral. Oğlum ne yap? Delirdi şu an oyun ya. Ne oldu? Ünlem veriyor ya. Kutular. Mesela şu ünlem veriyor. Şu ünlem veriyor.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş bir bakalım. Oyun zamanı dokuz dakika dokuz saniye. Yani arkadaşlar altı dakika kalmış. Hadi sizlerle kutu açılımı yapalım. Hadi be. Oğlum bende Nita var mı? Ben ne ara Nita'yı açtım ya? Bir dakika, oyun bug'a girmiş olmalı arkadaşlar. Çünkü bende Nita yoktu. Niye? Ben bunu ne zaman aldım oğlum? Lan ben bunu ne zaman aldım? Bir dakika, hata var oyunda ya. Bedavaya mı verdi? yüz jeton alacağım. Bitmesine on sekiz dakika. Mini oyunlar buradan Brawlman diyoruz. Kapat, kapat. Telefondan kasıyor ya. yirmi. Oha. Arkadaşlar benim şansı gördünüz mü bu arada? Bak şimdi bu adam gelecek. Naneyi yiyecek oğlum. Kadar basit yani. Allah belanı. Oğlum adamı gördünüz mü ya? Çok şanslıyım. O kadar şanslıyım ki şu an. Ben kaydırıyorum kaydırıyorum gitmiyor bu karakter. Öyle. Oğlum bak beni sinirlendirme. Üf, sınıfın laması her zaman sinirleniyor arkadaşlar ya. Bizim sınıfta sivrisinek var. Ondan sonra lama var. Yani hayvanat bahçesi bizim sınıf bildiğin. Ondan sonra palık, balık var. Sen palık yapıyorum diyor sürekli. İsmi de Hamsican. Şu lamanın da ismi Çenetu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar menü diyoruz buradan. Bizim şu Çenetu var ya, Çenetu. Onun gerçek ismi Ediz. Reklamı kapat. Bir dakika, şu anda gözlerim kapalı. Şu anda rastgele tıklıyorum oyuna ya.
Şaka oğlum, gözlerim açıktı. üç yirmi iki, üç yirmi, ondan sonra üç on dokuz, üç on sekiz, üç on yedi, üç on altı, üç on beş, üç on. En iyi skor. Oynayacağım. Kardeşim böyle yiyor benim. Bu arada kardeşim olmadığını herkes biliyor. Bu arada arkadaşlar söyle, söylemeliyim ki sınıfta ben çaycanım. Sürekli diyorum. Mesela bir videomda teneffüs demiştim. Ya bir de e, hoparlörden şöyle ses geliyordu. Arkadaşlar ben resmen şu anda Göktuğ Arslan abinin videosunu çalıyorum abi. Yani sınıf çalmış. Ya bildiğin bizim sınıfta hayvanat bahçesi. Yani hay aynı hayvanlar var. <laughs> Mesela ayı var sınıfta. O sonra sivrisinek var. Ee, lama var. Sonra böcek var. Bir dakika arkadaşlar, mega kutu var. Mega kutu var. Mega kutu açtık. Altın. La. Oğlum bak. <laughs> Karakter var. Arkadaşlar. Nereye tıklasam acaba? Bak nereye tıklasam? üç, iki. Üf, ne olur karakter gelsin artık ya. Karakter de gelmiyor bir türlü. Bu öndürmeye diyen o sırada agalar. Bu arada arkadaşlar bu sezon aman bu oyun e, bir ya da iki sezon geride. Normal Brawl Stars'tan. Bu arada arkadaşlar uzun videolarım yarım saat oluyor, yani yirmi dakika falan oluyor. Ya da en düşük on dakika, yedi dakika olduğu bile var. Şaka şaka karışık oluyor yani. Arkadaşlar Colt geldi abi. De niye bu kadar küçük? Karakterler niye bu kadar küçük açılıyor?
Lan. Oğlum çıkış yapamıyorum. Ne oldu? Bug'a mı girdi oyun? Oyun zamanı. Omega kutu. Arkadaşlar bir dakika. Sürpriz olsun. Jackie. Herhalde o bak düzeldi. Jackie'nin kilidi açıldı arkadaşlar. Bol çizgiler. Sen daha beşten çıkmadın mı? Arkadaşlar burası beş değil. Arkadaşlar burası beş. Beş. Koca koca adamlar. Bakın öyle. Şuradan şöyle geçirelim oğlum. Bir dakika. Uy kurban olurum sana. Ve arkadaşlar burayı da patlattık abi. Aga be, eskiden blok birleştirme oyunu vardı. Aga. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a ne zaman başladım biliyor musunuz? iki bin yirmi dördün başında başladım. Niye? Teneffüsü falan vardı işte. Çaradeniz. Usam oranın yaylaları çok güzel. Oğlum bak beni sinirlendirmeyin. Şimdi oğlum buradan çıkış yok. Ne? Ay çok. Allah belanı. Lan oğlum ne? Atasılın. Sonra puan yaptık abi. iki yüz elli. Geldi.
Arkadaşlar ya bitti. Oyun bitti. Şunu şuraya koyduk, bitti. Büyülü sular. Ben tatile gittim, ondan sonra büyülü sularda yüzdüm. Ama çok büyülüydü. Yani büyük gibi. Ay yanıyordum sürekli, ondan sonra büyük gibi suya girdim. Ferahladım. Yani arkadaşlar şöyle anlayın. Hmm. Mesela ben Antalya'ya gittim tatile teyzemin yanına. Ondan sonra bak giderken aşırı bunaldım yolda. Böyle çok sıcaktı. Ondan sonra bak havuz havuz diye tutturdum. Oraya gelir gelmez havuza bir atladım var ya, o kadar serinledim ki. O günler çok güzeldi ama ya. Okullar açıldı. Bir dakika, ne oluyor lan? Ben buna basınca ne oluyor? Mega kutu açtık. Altın. Bak tam tık tık yazarken basın, net karakter çıkıyor abi. Kesin gelecek. Ne geliyor? Arkadaşlar Nani geldi be. Nani ilk destansımız. Yani en azından taktik verdim size. Ondan sonra mega kutuda tık tık yazınca tıklarsınız. Açıla on iki kutu sayısı. Yeter, zaman geçmiyor. Ne yapsan acaba? Ne yapsana? Ne yapsam ya? Video çekiyorum canım. Ve görevler kısmından iyi şöylesine gireyim dedim. <laughs> Mini oyunlar en iyi. Oğlum. P G'den daha kolay oynanıyor arkadaşlar ya. Vallahi P G'den daha kolay oynanıyor. P G'de klavye ile oynuyorsun. Bunda kaydırarak oynuyorsun.
Liderlik tabloları. Oğlum bu oyunda bile, yani bu oyunda bile liderlik tabloları var mı cidden ya? Toplam kupalar. yüz dört. Nasıl kupa kasılıyor ki bu oyunda? Bir dakika. Ha, anladım. Anlamadım. Arkadaşlar harbi anlamadım ya. Nanimiz geldi. Ben niye buraya girdim arkadaşlar ya? Ha, doğru. E, karakterlerde de kupa yok. Oğlum bu kupa neyin kupası ya? Etching kupaları aşmak için deneyim kazan. Toplam oyun süresi yirmi bir dakika. dokuz dakika kalmış Omega kutuya. Şimdi biz bu maça girelim arkadaşlar ya. Hmm. Arkadaşlar video benim kanala abone olmayı, olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.